Evet, şu an Bolu gündem olarak İzzet Baysal Caddesi'ndeyiz. Vatandaşlara sosyal mesafe ve maske kurallarına uyup uymadıklarına soracağız. Denetlemelerin ne kadar yeterli olup olmadığı hakkında bilgilerini ve görüşlerini alacağız.
Yani iyice şey yapmadan, yani artmadan biraz daha tedbir alınmalı aslında. Kendilerini riske atıyorlar. Başka bir şey diyemem yani. Valla ben evden hiç çıkmıyorum. İlk defa bugün banka için çıktım. Ben evdeyim, sürekli evdeyim. Uyuyoruz yani, yasaklara uyuyoruz. Benim babam vefat etti pandemiden dolayı. Onun için biz de bu konuda çok hassasız.
Genelde bizim buralar küçük dükkanlar olduğundan genelde uyuluyor. Öyle uymayan kimse yok. Mekan küçük olduğundan zaten ortalama bir kişi iki kişi alıyoruz. Yani ki uymayan da görmedim şu ana kadar. Sokakta uymayanları zaten vatandaş da uyuyor. Gerekli uyarıları biz kendimiz de yapıyoruz. Öyle bir tepkiyle de karşılaşmıyoruz. Yani herkes ılımlı, alıştı. Yaklaşık bir yıl oldu. Herkes uymaya çalışıyor. Yani uyuyor yani. Bu da zaten normal korona verilerinden belli. Allah'a şükür tam uyum sağladık. Zaten sağlamasak hasta olurduk. Hiç o hastalık olmadık Allah'a şükür. Yani tam %100 uyuyorum yani. Valla ben hiç kesildiğini görmedim. Hani çevremde. Genelde de yani şöyle bakarsak dışarıya ona bakıyorum. Şu anda mesela herkes de uyuyor yani. Hani uyumama zaten uyumayanlar otomatikman hasta oluyor zaten. Cezayı bırak ilahi adalet <laughs> tecellü ediyor. Hani hastalıkla kendini cezalandırıyor. Tabii ara ara denetimler oluyor. Yani denetimler iyi bir şey yani. Valla sosyal mesafeyle ilgili cezaları hiç görmedim. Yani zaten insanlar yanaşmıyor. Hani öyle kendi kendine artık alıştı 1 metre, 1,5 metre mesafelerde. <clears throat> Öyle bir ortam da olmuyor. Görmüyorum da yani.
Ya şimdi açıkçası biz elimizden geldiğince uyuyoruz tabii de uyulmayan yani uyumayan insanlar da var. Ya buna şimdi itiraz etsek de etmesek de bu illa oluyor. Yani çünkü işte sen niye karışıyorsun, sen ne ediyorsun? Ya bir de biz şimdi millet olarak da böyle şeylere biraz şeyiz.
Uzağız yani. Bizden uzak olsun da madem. O yüzden pek de karışamıyoruz. Ha, tabii şu an buraya gelen insanlar olduğunda biz elimizden geldiğince maskenizi takın, mesafeye dikkat edelim şeklinde uyarılarımız oluyor. Onun dışında da pek dikkat edildiğini düşünmüyorum. Ben gereğinden fazla uyduğumu düşünüyorum ben. Çünkü yani dikkat etmem gerekiyor. Benim evde bir ailem var sonuçta. Yaşları var, kronik rahatsızlıkları var. Bundan dolayı dikkat ediyorum. Denetlemelerden gerçekten memnunum. Çünkü bizim her katımızda dezenfektan takıldı. Normalde yoktu. Ondan sonra buraya siz gördünüz tabii ki çizgi şerit çekildi. Belli bir mesafe şeklinde konuşmalarımız gerçekleşiyor. Bu şekilde oluyor. Yani bizim denetlememiz gerçekten başarılı. Yani dikkat ediliyor gibi düşünüyorum ama şimdi ben pek de o yerlere gitmediğim için görmedim pek açıkçası. Buraya geldiği zaman tabii ki de maskesini takmak zorunda ki ben gittiğimde de kendi ekstra maskemi de takıyorum yakınına gireceğim zaman. Yok, hiç almadım. Haklısınız dediler ve güzelce maskelerini taktılar. Hiç bu konuda problem yaşamadım. Yani onlar da hak veriyorlar aslında. Durumun farkındalar. Ya şimdi aile ziyaretlerinde yalan yok. Uyulmuyor pek. Yani çünkü gittiğimiz yerde çay içiyoruz, yemek yeniyor, bir şey yeniyor. Böyle olduğu için de maske çıkarılıyor. Bu yüzden de biraz yani koy veriliyor gerçekten. Ben de yani bunu bir şey olarak görüyorum ama bu böyle. Maalesef evlerde çıkarıyoruz.